Sen nasıl değerlendiriyorsun bu dört bombayı Aslan?
Ben 4 değil 14 bomba olarak görüyorum. Tunus, Fas, Suudi Arabistan, Endonezya ve Irak'ta patlayan bombalarla birlikte değerlendirmek gerek. Ne yöntemleri, ne kullanılan bombalar, ne de amaçları farklı.
Yani İstanbul'da patlayanların mesajı Türkiye'ye değildi.
Fas ve Tunus'ta patlayanların mesajı o ülkenin hükümetlerine miydi ki? Bakın, biz sizinle Irak Savaşı'ndan önce aynı değerlendirmeleri yapmıştık. 21. yüzyılda artık cephe savaşı yok. Afganistan'da Taliban, Irak'ta Saddam, teknoloji harikası Amerikan ve İngiliz ordusuyla niçin cephe harbine tutuşsun?
Dünya aslında yeni bir savaşa gidiyor. Bunun adı küresel dünya savaşı. Teröristler uygun ortam bulduğu her yerde bu savaşı başlatıyor. Hani İngilizler Türkiye güvenli değil, gitmeyin dediler ya. Aslında buna inanmamız lazım. Onlar gelmezse bu bombalar da patlatılmaz. Herifler sözlerinin nereye gittiğinin farkında değiller. Önlemlerle bu küresel savaşın önüne geçileceğini zannediyorlar. Bu mümkün değil. Bizim onlara şunu dememiz lazım. Sizin savaşınız yüzünden bizim insanımız ölüyor.
Bingöl'e giden yabancı gazeteciler bu yoksulluktan tabii ki terörist çıkar diyorlar.
Çaresi niye yazmıyorlar? Sen dünyanın çoğunu açlığa mahkum ederek sıcacık yuvanda mutlu olabileceğini mi zannediyorsun?
İkimiz de terörü besleyenleri biliyoruz. Üstelik bu şartlar dünden bugüne hemen değişecek gibi görünmüyor. Peki ne olacak?
Bugünkü dünya 19. yüzyılın sonuyla aynı. O zaman da bomba ve suikastlar başlamış ve ardından Dünya Savaşı gelmişti. Soğuk Savaş sonrası dünya henüz siyasi ve iktisadi dengesini bulamadı. Oturana kadar da bu kaos sürecek. Dünya er ya da geç anlayacak ki Mezopotamya'da, Kafkasya'da, Balkanlar'da bizi Türkiye'yi yok sayarak kimse bir şey yapamaz. Bir denge oturtamaz.
Yeniden emperyal devlet mi olacağız?
Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh vecizesini bilinçli ya da bilinçsiz bugüne kadar hep yanlış yorumladılar. Gazi bu cümleyi kurarken bir yandan Balkan Paktı'nı, bir yandan Sadabat Paktı'nı kuruyordu. Bu paktlar bölgesel güç olduğumuzun deklarasyonudur. Ve demektir ki benim olduğum bölgede çatışma istemiyorum. Bunun adına ister ulus devlette, ister emperyal devlet. Türkiye'de nasıl bir sistem kurarsan kur, ne sömürgeci emperyal olabilir, ne de kabuğuna çekilmiş ulus devlet olabilir.
Bunun orta yolu hem ülkemiz için hem de dünya için bulunmalı.
Bizim gibiler yer altına inerken sığ kafalılar maalesef göklere çıkarılıyor. Sizin kurduğunuz bu cümleleri idrak edecek resmi bir muhatabınız var mı Allah aşkına?
Bugün olmazsa yarın olur. Ne devlete küsülür, ne de devletin acele etmesi beklenir. Su daima mecranda akar. Bırak Ankara'yı da sen şu İstanbul'u anlat. Neler oluyor?
Olan bir şey yok. İstanbul her zamanki İstanbul.
Savcıyı öldürten güç kim?
Dengelerin değişmesini şimdilik istemeyen güçler.
Sen dengelerden memnun musun?
Benim oluşturduğum dengelerse evet.
İşte emperyal dediğim bu. Bütün dengelere karşı denge oluşturabilmek.